Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sabri, umarım keyifler yerindedir. Bugün yine bir vergi haberini konuşacağız. Ben farklı bir bakış açısıyla anlatacağım bu olayı. Hazır sistemlere yaklaşık %4'lük bir TRT bandrol ücreti gelecekmiş. Bu nasıl olur da gelirmiş, neden gelirmiş? Bu gelirse insanlar işinden olurmuş, hazır sistemlerin maliyeti %20 artarmış, mış mış diye bir sürü videoyla karşılaştık. Şimdi öncelikle tüm dünya çapında üretim nedir bunu bir bilmek lazım. Yani üretimin kelime anlamını bir bilmek lazım. Ben sizlere bundan da bahsedeceğim, merak etmeyin. Yani herkesin anlayabileceği dilde anlatacağım. Bu arada videonun başında bir uyarıda bulunayım. Benim şahsi siyasi görüşümü bir kenara bırakarak konuşuyorum burada. Ben herhangi bir ürüne vergi ekleniyor diye mutlu olan bir insan değilim. Bu saçma olur zaten. Yani neden fazla para ödeyeyim bir şeye? Sadece farklı bir bakış açısıyla anlatıyorum. Bana bu gözle bakarsanız çok sevinirim. Umurumda değil yani kim fazla para ödemiş, kim az para ödemiş, kim ceza yemiş. Ben kendi cebimden çıkan paraya bakarım ve bir ürüne fazla para ödemek tabii ki işime gelmez. Şimdi arkadaşlar, şu bir kılıf kutusu değil mi? Bak bu da bir kılıf. Şimdi sizlere üretimi anlatıyorum. Çok basit. Ben şu kılıfı Çin'den, Türkiye'den, Özbekistan'dan, Hindistan fark etmeksizin bir yerden getirttim. Bak bu şekilde getirttim, tamam mı? Kiloyla getirttim diyelim. Şu kutuyu da ülkemde ürettirdim veya bu kutuyu da başka bir ülkeden getirttirdim. Onu da yapamadım. Bir yerden getirttirdim. Bu kılıfı bunun içine koydum. Ne yaptım ben? Kılıfı kutuya mı koydum? Belki siz bu gözle bakıyorsunuzdur halk olarak. İşi belki çok yabancısınızdır ama ben şu anda bir şey ürettim. Yani literatürde bunun adı üretim. Tamam mı? Şimdi işin bu kısmında hemen aşağıya yorum yazmayın. Daha güncel, daha anlayabileceğiniz bir örnek vereyim. Nohut alıyorsunuz değil mi? Pirinç alıyorsunuz. İşte bulgur, mercimek. Bu ürünlerin paketlerinin üzerine baktığınızda bir üretim yeri yazar. Bir de o pirincin hangi ülkeden, hangi ilden, hangi işte yerde yetiştiği yazar. Niye iki farklı bilgi burada görüyoruz? Şimdi pirinci işte basmati pirinç değil mi? Yurt dışından geliyor mesela, Hindistan'dan falan geliyor. İşte İran'dan geliyor. Basmati pirinç paketin üzerine bakıyorsun Adana yazıyor. Ama menşei diyor işte Hindistan. Niye? Çünkü üretim yeri Adana oluyor. Onun pakete konulduğu yer üretim yeri sayılıyor. Bu bütün dünyada böyle. Sebebi de şu. Arkadaş diyor, sen bunu pakete koydun ya diyor. Bu ürünü nereden aldığın önemli değil diyor. Bunu müşteriye sen bu şekilde satıyorsun diyor. Dolayısıyla üretici firma, bunu pakete koyan adam üretici firma diyor. Satın alan kişi sana ulaşacak diyor. Bu yüzden diyor üretici firma işi diyor, bunu pakete koyan kişiye diyor yüklüyorum diyor. Adam sana geldiğinde satın alan kişi, sen ürün kusurluysa değiştireceksin, tamir edeceksin vesaire. İşte bu adamı da işte bunun tarlasına yönlendirmeyeceksin.
Öyle ya. Pirinç aldınız, işte sipariş verdiniz, bilmem kaç ton, kurtlu geldi. Ne yapacaksınız? Tarlaya mı gideceksin? Hayır, onu pakete koyan adama gideceksin. Olay bu. Şimdi üretimi anladık değil mi? Üretimin en basit haliyle ne olduğunu anladık. Değil mi? Çok basit bir şeymiş. Şimdi iş şuraya geliyor. Hazır sistemlerde de <laughs> bazı arkadaşlar, YouTuber'lar şeyi savunuyorlar. Ya adam işte sistemi topluyor ama listeye anakart, işte ekran kartı bunları ayrı ayrı faturalandırıyor. Dolayısıyla bu adam marka PC satmıyor. Marka PC dediğimiz işte Asus'un marka PC'si vardır ya, ne bileyim Monster'ın, Casper'ın, MSI'ın bir sürü marka PC var değil mi? Bunlar komple bilgisayar olarak alıyorsun, tuşa basıyorsun, çalışıyor. Tabii fişe de takman <laughs> lazım, yoksa çalışmaz. Şimdi bundan hariç diyor. Hazır sistemi bunlardan ayrı görüyor. Sırf sebep ne? Kağıda farklı yazdığı için. O zaman ben sizlere şöyle söyleyeyim. Bugün fırına gidiyorsunuz değil mi? Ben şimdi gıda ile biraz uğraştığım için, gıda sektöründe çalıştığımız için biraz oradan örnek veriyorum. Hem de herkes daha iyi anlasın diye. Şimdi fırınlara gidiyorsunuz. Adamın fırını var. Fırında poğaça satıyor. Denk gelmişsinizdir. Poğaçayı fırında pişirmiyor. Poğaça dışarıdan geliyor. Bak pastanelerle karıştırmayın. Ekmek fırınına gidiyorsun. Simit alacaksın. Simit belki orada pişiyor, belki dışarıdan geliyor ama poğaça kesinlikle dışarıdan geliyor. Neden biliyor musun? Çünkü poğaçanın üzerinde yumurta var ve yumurta üretim ruhsatı almak çok meşakkatli bir iş. Çok fazla denetime uğrarsın. Dolayısıyla fırınlar bu işe girmiyorlar ama müşteriyi de mağdur etmemek için gelen adam ekmeğinin yanında poğaça da alsın diye poğaçayı dışarıdan getirtiyor. Şimdi fırıncı şunu dese, ya arkadaş <laughs> müşteri istediği için ben yumurta kırdım, fişin üzerine de yumurtayı ekstra faturalandırdım dese, yani Tarım Köy İşleri Bakanlığı bilmem ne onu denetleyen adam der mi? Yer mi yani bu olayı? Der mi ya arkadaş öyle saçma şey mi olur? Sen işte düpedüz poğaça yapıyorsun. Üzerine de yumurta kırıyorsun. Ne yani toplama poğaça mı yapıyor bu adam? Yani anlatabiliyor muyum olayı? Belki çok uç örnekler veriyorsun Sabri diyebilirsiniz ama anlaşılsın diye bu örnekleri veriyorum. Çünkü yapılan şeyin adı üretimse üretimdir. Bunu senin faturaya ayrı ayrı yazman veya bitişik yazman hiçbir şey ifade etmez. Ayrıca şu hazır sistem satan firmaların üretim tesisleri var arkadaş. Adamın sistemleri toplamak için tesisi var. Orada üretim yapıyor. Bilgisayarı topluyor. Konuyu şuraya getiriyorlar. Ya işte sen istersen bu bilgisayar sana toplu geliyor. Sen istemezsen demonte geliyor. Hadi ya. 6-7 ay önceye kadar kimse demonte PC satmıyordu. Kusura bakmayın.
6-7 ay önceye kadar kimse demonte PC satmıyordu. Ben Sinerji'yi aradım, İtopya'yı aradım, nedir onun adı, İnce Hesabı, orayı burayı aradım. Birçoğu toplama bir hazır sistem denildiğinde orada parçalar demonte gelsin seçeneğini kaldırmışlardı. Ta ne zamandan beri? Daha önceki videomda söylemiştim. Bu mining olayları olduğu dönemde bir başladılar buna. Sonra da hazır sistemi demonte olarak göndermeyi bıraktılar. Son 6-7 aydır, hadi bir yıldır diyelim, ben belki geç fark ettim. Daha yeni yeni o demonte gönderim seçeneğini koydular. Adamlar satmıyordu ki, sana demonte göndermiyorlardı PC'yi. Yani bunu görmüyor muyduk biz? Yani aptal mıyız biz? Bizi de mal yerine koymayın yani. Görüyoruz. O şimdi TRT bastırınca para isteyeceğiz sizden, bandrol ücreti, cezalar falan denilince olay değişti tabii. Peki olayın doğaçlama gidiyorum. Konular bölünüyor belki ama şimdi her şey sonuçta kafanızda toparlarsınız. Peki o farz edelim artık insanlar üretim yapmama kararı aldılar vesaire. Ne olacak? Bu kadar insan işsiz mi kalacak? Hiç mi onu düşünmüyorsun Sabri, ne biçim yorum yapıyorsun? Yo, düşünüyorum. Yine gıdadan örnek vereyim mi? Çok anlaşılır bir şey olacak. Mahallenizde kasap var mı? Kasap sucuk satıyor değil mi? O sucukları kendi mi üretiyor? Yo. Etini, baharatını ayrı ayrı bir şekilde gönderiyor ya da sadece etini gönderiyor, baharatını göndermiyor. Sucuk üreten fabrikalar var. Ne oluyor? Sucuk orada üretiliyor. Bu kasap eti gönderiyor. Aynı kendi gönderdiği et orada üretilip bu kasaba geliyor geri. Ne oluyor? Üretim bir yerde yapılıyor. Denetim bir yerde oluyor. Ve hem kasap kasap sucuğunu satıyor hem de devlet denetimini kolay, kolay bir şekilde yapmış oluyor. Hazır sistemlerde de ben buna benzer bir çözüm kendi kafamda düşündüm. Muhtemelen onlar da aynı şeyi düşünecekler. Yarın bir gün hazır sistem satacak olanlar işte 3-5 firma toplanacak, bir tesis yapacaklar. Her biri ayrı ayrı tesiste yapıp maliyetlerini yükselteceklerini, çünkü YouTuber'ın biri şey diyordu, maliyetler %20'ye kadar çıkacak. Maliyetlerini düşüreceklerine bir tane tesiste sistem üretilmesi gerektiği zaman oraya yollayacaklar veya orada hazır parçalar olacak, herkesin kendi köşesinde üretilecek ve kargolanacak. Bu kadar basit. TRT bandrol parası da %4 müdür 5 midir neyse o kadar ödenecek, bitecek. Ve bunun tüketiciye çok büyük bir faydası var ama kimse bunu da konuşmuyor. Neden konuşmadığını da sizlere söyleyeyim. Çünkü bu iş için olumsuz yorum yapan YouTuber'lar buradan ekmek yiyorlar. Adam yılda 200 tane video paylaşıyorsa 100 tanesi zaten hazır sistem videosu. Ya bir bakın. Veya hazır sistemlerin videolarına sponsor olduğu içerikleri paylaşıyorlar.
İşte bir tanesinin haftalık gündem videosunu bir tane firma her gündem videosunda bir tane hazır sistem tanıtıyorlar. Bu adam buradan para alıyor. Anlatabiliyor muyum? Siz şimdi hazır sistemi ucuza alıyorum zannediyorsunuz. Oraya da değineceğim, merak etmeyin. Bu adamların ekmeği kesilecek, bunun farkında olduğu için bu kadar ağlıyorlar zaten. YouTuber'lardan bahsediyorum. Peki bu işin artısı neymiş ya, biz görmedik diyorsanız şöyle söyleyeyim. Yani film izliyorsunuz değil mi? Mesela eski çağlardan film nedir o? Game of Thrones. Bazen insanın aklına geliyor ya, oh ya ne güzelmiş ya Game of Thrones. Yani öyle bir çağda yaşasaydık falan. Şövalye olsaydım, assaydım, kesseydim, oh ne güzel, ama hiç o kesilen adamın yerine koymuyor kimse kendini. Veya hiç neyse kötü pozisyondaki insanların yerine koymuyor kimse kendini, değil mi? Bu örneği vermemin sebebi şu. Hazır sistem aldığınızda hiç bozuldu mu sisteminiz? Sisteminiz iyi çalışıyorsa, bozulmadıysa, belki sistemi bozulan veya kazık yiyen insanlardan biri değilseniz bu demek istediğimi zor anlayacaksınız. Olay şu. Şu anlatılıyor. Biz hazır sistemlerde toplama PC, yani onların deyişine göre toplama bilgisayarlarda parçalar ayrı ayrı listelendiği için, hepsi ayrı ayrı garanti kapsamına girdiği için anakartım bozulursa anakartı servise gönderirim. Ekran kartım bozulursa ekran kartımı servise gönderirim. Ya ne kadar basit bir şey. Sanki ekran kartım bozulduğunda servise gönderdiğimde bilgisayar çalışıyor. Çalışmıyor ki arkadaş. Power supply bozuldu, servise gönderdim. Bilgisayar çalışıyor mu hala? Yani elimdeki bilgisayarı ben o esnada kullanabiliyor muyum? Kullanamıyor muyum? Kullanamıyorum. Ha ben onu komple kucaklayıp servise göndermişim. Ha içinden bir parçayı söküp servise göndermişim. Bir şey değişmiyor ki. Üstüne üstlük benim iş gücüm artıyor. Ben belki hiç sistemi söküp takmayı bilmeyen bir insanım. Hiçbir herkes bunu bilmek zorunda ama belki hiç sökmeyi bilmiyorum. Bana hazır sistem geldi. Power supply yandı. Sökeceğim onu. Hadi sök sökebilirsen kaç kişi, tam çok basit bir şey benim için. Birçok kişi için de basit ama kaç kişi onu söküp de servise gönderecek? Şimdi sen o adama sor bakayım. O bilgisayarı komple tutup servise götürmek mi daha kolay? İçinden o parçayı söküp servise göndermek mi daha kolay? Bir sor bakayım sana ne cevap verecek? Yani biraz da olumsuz bir pozisyona düşeceğinizi düşünün. Bir de işin daha kötüsü var. <laughs> Anakartınızın öyle bir bozulduğunu düşünün ki içindeki bütün elektrik devreleri falan gitti diyelim ki, tamam mı? Yani içindeki koruma, akım koruma sağlayan her şeyin bozulduğunu düşünün. Oldu diyelim ki. Bir çırpıda anakarttan sebep işlemcinizin ve ekran kartınızın yandığını düşünün. Veya işte sistemde birden fazla bileşenin anakarttan veya power supply'dan sebep yandığını düşünün. Hadi götür şimdi ekran kartını servise. Çok kolay anlaşılan bir şey. Servise gittiği zaman ekran kartı yüksek voltajdan falan o ekran kartının yandığı hemen fark ediliyor. Adamlar hemen diyorlar ki kardeş bu kullanıcı hatası.
Ne oldu şimdi bizim hazır PC'nin parçalarının tek tek ayrı ayrı garantiye girmesi iyi miymiş kötü müymüş? Bir de böyle düşünün bakalım. Değil değil mi? Değil arkadaş, yani bu kadar basit. Birkaç gün önce bir kasa tanıttım. Şurada duruyor. Şu an kadraja girmiyor. Kaldıramam da. Cooler Master'ın bir kasasını tanıttım. Encore 100 Max diye. Kendi sitesini açıyorum. Sitesinde yazıyor. İşte diyor ki bunun içinde 3 tane bileşen var diyor. Bir tanesi diyor kasanın kendisi, bir tanesi sıvı soğutma, bir tane de diyor power supply var diyor. Bunların üçüne diyor ayrı ayrı garanti verdim ben diyor. Power supply'a 5 yıl garanti vermişim diyor. Sıvı soğutmaya 2 yıl diyor. Kasaya da diyor 10 yıl garanti vermişim diyor. Belki power supply da 10 yıldır. Tam hatırlamıyorum orasını. Yani sistem bana bir kit halinde gelmesine rağmen firma üçüne de minimum 2 yıldan başlamak kaydıyla hepsini ayrı ayrı garanti kapsamına katmış zaten. Ve benim bu kasamda herhangi bir parça bozulursa ben bunu komple gönderirim. Yani o kasanın dış kısmından bahsediyorum. Anlatabildik mi? Yani TRT bandrolü olduğu zaman sistem bir komple hale gelecek. Artık firma üretim yaptığını kabul etmiş olacak. Belki yarın bir gün CE sertifikasını da dayatacaklar bunlara ve işin sonunda sen hazır bir sistem satıyorsun. Aynen az önce verdiğim örnekteki gibi. Üretim yapıyorsun arkadaşım sen. Yaptığın şey üretim olduğu için tüketiciyi mağdur edemezsin. Ha diyebilirsin ki abi bu %4 vergi almanın bir kılıfı mı? Belki bu %4 vergi almanın bir kılıfıdır. Ben yanlış düşünüyorumdur ama işin sonunda ödediğin o %4 ekstra paranın artısını sıkıntıya düştüğün zaman yaşayacaksın. Bunu da düşünmen lazım. Şimdi gelelim hazır sistemlerin mantığına. Hazır sistemler ilk olarak 2016-17 falandı yanlış hatırlamıyorsam. O senelerde böyle yaygınlaşmaya başladı. Ve o yıllarda bir mantığı vardı. Hazır sistemler hakikaten toplama bilgisayarların yerini almıştı. Şimdi toplama bilgisayar diye ben ayırıyorum. Ben hayatımda hiçbir zaman hazır sistemi toplama bilgisayarının yerine koymadım. Çünkü hazır sistem eskiden ilk başladığında toplama bilgisayarlar mantığındaydı. Nasıldı? Özelleştirmeler kısmını bir açıyordun arkadaş. Mesela bütün parçalar Gigabyte'la anlaşılarak üretildiyse Gigabyte'ın anakart gamında mesela bugün ne var? AM5 soket var değil mi? AM5 soket A serisi, B serisi, X serisi bütün anakartları Gigabyte'ın stoklu olan bütün kartlarını görebiliyordun. Ben istediğimi özelleştirebiliyordum ve özelleştirdiğimde de bana mantıklı fiyat veriyordu. İşte sistem Asus'taysa Asus'ta, MSI'laysa birkaç marka ismi söyleyeyim ki sponsorluk gibi olmasın. Bu arada videoda sponsorluk yok. Zaten kim bu videoya sponsor olur? Yani bir mantığı vardı. Sen bugün gir o hazır sistem satıyorum ve insanlara özelleştirme sağlıyorum diyen firmaların sitelerine. Abi özelleştirme kısmına gireceğim ben. İşlemcisi güzel. Benim monitörüm 4K, tamam mı? Ben 7500F işlemciyle 7600 işlemciyle 4K oyun oynayabilirim hikaye modunda.
Öyle değil mi? 4K oyun oynayacağım. Ekran kartımı o zaman yükseltmem gerekli. Bir giriyorum abi, yükseltemiyorum. Niye? Adam oraya 5070 koymuş. Ben oraya 9070 XT veya 5070 Ti ekleyemiyorum. Ha eklemek istersem de hani bir dünya para istiyorlar. Yani mantık kapsamı dışına çıkıyorsun artık. Hazır sistemin mantığı nerede kaldı? Hazır sistem hani bana uyguna verecekti her şeyi. Hani toplama PC mantığındaydı. Hani marka PC almayacaktık da hazır PC alacaktık da ucuza denk gelecekti. Bir de az önce beyefendinin bir tanesinin videosunu izliyorum. Diyor ki sizler diyor marka PC aldığınızda diyor sistemi ucu ucuna çalıştıracak power supply koyuyorlar içine. Yarın bir gün sen bunu güncellemek istediğinde power supply'ını değiştirmek zorunda kalıyorsun. İşte anakartını değiştirmek zorunda kalıyorsun falan filan. Bugün farklı bir şey mi var arkadaşım? Giriyorum internet sitesine. Adam PCI Express Gen 5 veri yolunu kullanan ekran kartı ile PCI Express Gen 4 ya da Gen 3 X16 yuvalı anakart koymuş oraya. Ben bugün zaten o sistemi aldığımda drop yiyeceğim. Hani bundan 5 yıl sonra işlerin nereye geleceğini hiç söylemeyeyim sizlere. Piyasanın en dandik anakartını koyuyorlar. Bazı YouTuber'lar da şey diye söylüyor. Bu bizim milli anakartımız. Ucuz olduğu için hep bunu kullanıyoruz. Hadi ya. Milli anakartmış. Bir de buna isim buluyorlar. Yok milli ekran kartımız. Niye ucuz? Ha bir de şey de çok ayar oluyorum. Her bilgisayar toplama videosunda, sistem tanıtım videosunda çıkıp da şey konuşuyorlar ya. Ülkemizin ekonomik durumu bu. Ya arkadaş, ülkemizin ekonomik durumunu konuşacağımız kanallar teknoloji kanalları değil. Ülkemin ekonomik durumunu ben siyaset kanalında konuşurum. Başka kanalda konuşurum. Düşüncelerimi düzgün bir şekilde anlatırım. Bak mesela benim bak kolumda ne var? Saat var değil mi? Benim saat videoları paylaştığım bir kanalım var. O bu kanal değil, başka bir kanal. Niye? Bu kanalda sizin canınızı niye sıkayım ki saat videosuyla? Sen bu videoyu teknolojiyle ilgilendiğin için bu videoya geldin. Sana teknolojiden bahsediyorum. Bu videoda zaten teknolojiyle alakalı. Yani birilerinin gazına gelmeye bence hiç gerek yok. Hazır sistem denilen şey zaten ultra mantıksız bir şeydi. Hani bazen görüyorsunuz işte ekran kartı fiyatına, ekran kartı ve işlemcinin fiyatına diyeyim daha doğrusu komple sistem satıyorlar. Aa diyorsun ne güzel, abi bir bakıyorsun 100 tane stok var, bir bakıyorsun stoklar bitmiş. La arkadaş bir kişi de çıkıp da ben bu sistemi aldım diye video paylaşmamış. YouTube'da yok yani. Ama öyle bir bilgisayar üretilmiş ve satılmış yani. Aklınızda olsun. Biz de bunu yiyoruz değil mi?
Ya eğri oturup doğru konuşmak lazım. Birkaç kişi hazır sistem videosu çekemeyecek diye, ekmeğinden oluyor diye bir şeyleri göz ardı etmemek lazım. Yıllardır bu işten para kazanan, fahiş fiyatlarla ürün satan, hazır sistem satan firmalardan bahsediyorum. Bu insanlar yıllardır vergi ödemeyerek, ki vergisini ödemiyorlarmış. Şu TRT bandrol işi yeni değil, eski. Tamam mı? Adamlar vergi ödemiyormuş. TRT şimdi tepelerine biniyor, canları yanıyor. Tamam mı? Yıllardır bu adamlar vergi kaçırmadığı için biz bu adamlara yükleneceğimiz yerine, arkadaş sen yasayı okumuyor musun? Sen milyonluk firmasın, kaç trilyonluk firmasın artık, sen yasayı bilmeden mi ürün satıyorsun, sen niye bizden vergi kaçırıyorsun diye bu firmaya yükleneceğimiz yerine devlete yükleniyoruz. Arkadaş sen niye TRT bandrol parası alıyorsun? Ya TRT bugün bu işi yürürlüğe koymaya kalkıyor. TRT de geç kalmış bu işte ama yasa yeni değil ki. Yasa zaten var. Yoksa adamlara 5 yıl geriye dönük cezayı nasıl kesecek? Bu 5 yıl geriye dönük ceza kısmında şöyle anlatayım. Yine beyefendinin biri çıkmış diyor ki bu adamlar dükkanı kapatacaklar o zaman. 5 yıl geriye dönük ceza kesersen bu firmalar kendilerine kesilen ceza karşısında duramazlar ve dükkanı kapatırlar. Ya siz ülkede yaşamaya yeni mi başladınız veya dünyamıza yeni mi geldiniz? Kayyum denilen bir şey var arkadaş. Devlet o firmayı batırır mı? Bakar firma büyük. Bakar kaç tane adam çalışıyor. O firmaya kayyum atar. Ya önce uyarır tabii. Arkadaş cezayı ödüyor musun? Veriyor musun parayı? Yok, veremiyorum. Veremiyor musun? O zaman kayyum atıyorum. Şirketine el koyuyorum arkadaş. Cezayı ödeyemiyorsan şirketine el koyarım. 2 sene işletirim. Sonra satarım o şirketi. Bu işi yapabilecek becerikli bir insana. Tamam mı? Devlet parasını almış olur. İşler yürür. Firma batmaz. Çalışan çalışır. İşler böyle yürüyor arkadaşlar. Hiç mi kayyum atanmış şirket görmediniz hayatınızda? Kaç tanesi battı? Yani en basitinden hiç kuru yemiş yemiyor musunuz yani? Diyeyim, anlayın siz hangi şirketler olduğunu, yani en basitinden anlayabilirsiniz. Yani böyle farklı düşüncelere sahibim. Belki de ben farklı bir insanım. Bilmiyorum. Bu arada tekrarlayayım bak. Ekstra %4 vergi ödemek benim işime gelen bir şey değil. Ama bu firmalar ekstra %4 vergi ödemedikleri durumlarda o ekstra %4 indirimi bana hiç sağlamadılar ki. Ben hiç bunun karını görmedim ki. Sistem toplamaya bakıyorum. Yine kendi topladığım kasadan bahsedeceğim. Şu Encore 100 Max. Hazır sisteme bakıyorum. Benim topladığım işlemcim 7800X 3D, ekran kartımda 9070 XT. Ben bu haliyle yaklaşık 87 bin liraya topladım sistemi.
Ve ben pahalı parçalardan seçtim. Anakart ve ekran kartını aynı modelden olacak şekilde en uygununu seçseydim en az 12-13 bin lira daha uyguna toplayabilme ihtimalim vardı. Ben biraz parçalarda böyle daha kaliteli, daha markalı olsun diye pahalı olanlarını seçtim. Yani içime öyle geldi, tamam mı? Yani içime sinsin diye öyle yaptım. Buna rağmen bak ben pahalı fiyatından söylüyorum. Yaklaşık 87 bin liraya topladım. Adam aynı kasaya 5060 Ti'li sistem toplamış. Güya hazır sistem, güya uyguna satıyor. 78-80 bin liraya satıyor. İşlemci zaten çok daha düşük. Hiç oraya girmiyorum. Ekran kartı 5060 Ti. 5060 Ti nerede? 9070 XT nerede? Aradaki fiyat farkına bak. Biri 22-23 bin lira, biri 35 bin lira yani. Adam onu bana bu benim topladığım dışarıdan tek tek pahalılarından topladığım kasa fiyatını adam bana hazır sistem satmaya çalışıyor. Sonra da çıkıp diyorlar ki ya uyguna artık sistem alamıyor. Ya zaten uygun alamıyorduk ki arkadaş. Ben uyguna sistem almak istediğimde ben hangi site ne zaman indirim yapıyor, hangi firma ne zaman indirim yapıyor bunları biliyorum, takip ediyorum. Bilmesem de öğreniyorum, ona buna soruyorum, bakıyorum ve parçaları tek tek toplayıp birleştiriyorum ve birleştirmek zor bir şey değil. Kendi sistemimi bu şekilde topluyorum. Ama herkes benim gibi yapamıyor. Adam bilgisayar toplamasını bilmediği için hazır sistem alıyor. Hazır sistemin içinden bir tane parça bozulduğunda az önce verdiğim örnek, ne yapacak, o parçayı takmayı sökmeyi bilmiyor ki adam zaten. O parçayı sökemediği için hazır olarak garantiye vermek durumunda kalacak. Yani olayı bir de bu açıdan düşünelim diyorum. Yine de %4 vergiye karşıyım, tamam mı? Ama bu hazır sistem toplayan firmalara bir ayar çekilme olayına son derece mutluyum. Son derece huzurluyum. Böyle içimin yağları eriyor. Ben mining yaparken bana demonte sistem satmayan o firmalar var ya. Yani. Ya bir de şöyle düşünün ya, şimdi bu işi hakkıyla yapan firmalar var. O zaman şey yapalım arkadaş. Asus diyelim, tamam mı? Asus o zaman getirdiği marka PC'nin içerisindeki bileşenleri bir kağıdın üzerine ayrı ayrı yazsın. Tamam mı? Böyle tek tek işte anakart budur, işlemci budur, işte RAM budur, bunların bedelleri bunlar bunlardı diye ayrı ayrı yazsın. Tamam mı? Vergiden kaçırsın. O adam da bunu ben toplama PC satıyorum ya baksana kağıda ayrı ayrı yazdım desin o zaman. Abi var mı böyle bir mantık? Yani kağıda ayrı ayrı yazdın diye sen üretim yapmamış olmuyorsun ki, sen üretim yapmış oluyorsun arkadaşım. Ha olay şurada belki patlak veriyor. Ya ben demonte yolladım. İşte hazır sistem olarak yolladım. Ya onu da devlet bilemeyeceği için ikisine de giydiriyor açıkçası. Çünkü niye? Bizim esnafımız küçüğüyle büyüğüyle her zaman vergiden nasıl kaçırırım mantığıyla çalıştıkları için herkes vergiden kaçırayım, işte devleti soyayım, soyduğumdan dolayı cebime para indireyim. Ama her zaman hırsız onlar, her zaman hırsız bunlar diye söyledikleri için, bu arada kimseyi savunduğumu zannetmeyin. Sadece yapılan bir yanlıştan bahsediyorum.
Olaylar böyle yani. Devlet de diyor ki kardeş biz senin ne yaptığını biliyoruz. Öyle parçaları ayrı ayrı yazarsan olmuyor. Anlatabildim yani. O zaman Asus da kaçsın veya Monster var değil mi ülkemizde? Casper bilgisayar var. Yerli üretim. Ama bu adamlar da yapsınlar bunları. Her birini ayrı ayrı yazsınlar kağıda. Ben hazır bilgisayar satmıyorum ki ya, toplama bilgisayar satıyorum. TRT'cim desin ya. Var mı öyle bir mantık? Yok. Bir daha söyleyeyim, %4 vergiye evet demiyorum ama bu işlemlerin bir çatı altında toplanmasına ve bir ayar verilmesine okeyim yani. Ha, %4 de çok bir şey değil. Bugün gelir %4'lük. Şimdi bu kadar çok konuşuyorlar. Bir tanesinin altına yorum yazdım videonun. Abi dedim sen bu yorumu şeyi kaldır, videoyu kaldır. Senin yüzünden TRT şimdi bütün parçalara tek tek bandrol vergisi uygulayacak. O zaman daha büyük zarar edeceğiz. En azından ben tek tek toplayıp uyguna toplayabiliyorum. Tamam mı? Yani üretim yapmıyorum. Tek tek topluyorum. Senin yüzünden şimdi bütün parçalara tek tek TRT bandrol parası gelecek. Böyle yani benim düşüncelerim bunlardı. Siz de bir düşüncelerinizi yazın. Bir bakalım aşağıda konuşalım, tartışalım. Tartışmayalım da hani bir konuşalım. Ben de sizin fikirlerinizi göreyim, duyayım. Merak ediyorum çünkü gerçekten. Yani tek böyle düşünen ben miyim? Haksız olduğum konular varsa da söyleyin. Kimseye böyle hakaret edecek değilim. Diyebilirsiniz sen şu tarafta yanlış düşünüyorsun. Olabilir yani arkadaş, ben de bir insanım sonuçta. Her zaman haklı olacağım diye bir şey yok. Zaten her zaman haklı da değilim yani. Ama bir tarafta adam paşa paşa vergisini öderken, CE sertifikasını almaya uğraşırken vesaire TRT bandrolüne para öderken öbür tarafta adam vergiden kaçırıyor ve vergiden kaçırmasını da haklıymış gibi söylüyor. Ben diyor hazır sistem yapıyorum, bilgisayar topluyorum ya diyor, marka PC değilim. Yok ya, sen marka PC'sin. Bana yakın 5 dakika arabayla 5 dakikalık mesafede senin tesisin var. Orada şey yapıyorsun. Üretim yapıyorsun, tornavidalı elemanları tutmuşsun. Üretim yapıyorsun. Sen orada üretim yapıyorsun. Parçaları birleştirmek üretimdir ya. Az önce fırın dedik değil mi? Örnek verdik. Fırın bir fabrikadır. Ekmek fabrikasıdır fırının adı. Üretim yapılan her şey bir fabrikadır arkadaş. Tamir yapılan yerler, atölyeler, onlar ayrı. Ama üretim yapılıyorsa ben bu kılıfı bunun içine koyduysam ben bir şey ürettim. Çünkü bu kılıfı böyle satamayacağım için bunu bunun üzerine koyuyorum. Etiketliyorum. Bak üzerinde bir sürü etiketi var. Bunun üzerinde var mı? Yok. Ha, bunun üzerine de etiketleri koysam o zaman yine üretim yapmış oluyorum. Çünkü niye bunu bu şekilde satmam yasal değil. Siz bakmayın telefonculara gittiğinizde bunlar böyle askıda duruyor. Tek tek seçiyorsunuz. O adamlar da vergiden kaçırıyor. Ayrı mesele. Bu üzerine etiketi koyduğumda üretim yapmış oluyorum. Tamam mı? Öncelikle üretimin ne olduğuna bakalım. Pirinç bulgur örneğinde daha netti. Sonrasında Daha net bir şekilde anlaşmış oluruz. Çenem düştü yine. Bundan sonrası cümlelerin tekrarına girecek. O yüzden uzatmıyorum. Anlaşılmayan bir konu varsa sonrasında tekrar bir video çekeriz ama bu videoda muhtemelen çok izlenmeyecektir, çok paylaşılmayacaktır ama olsun, ben yine de sevenlerimiz, takipçilerimiz için böyle bir içerik hazırlayayım dedim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamam, görüşürüz. Şuradan da kapatalım şunu.